Böbrek yani ren, tamam mı? Bu ruminantlarda loblu oluyor. Karnivor ve küçük ruminantlarda bu şekilde oluyor. Küçük oluyor. Ekudelerde de böyle üçgen şeklini alıyor.
Bu sağ.
Bu sağ, evet. Doğru söyledin abla. Ondan sonra gerek yok.
Dur, solu getireyim. Tamam.
Hilus renalis var. Böbrekleri bu damar giriş çıkış yerleri. Tamam. Hilus renalisler. Şimdi böbreklerin yani venlerin iki tane yüzü var. Facies ventralis'i altta kalan yüzü bu aşağı bakıyor. Facies dorsalis de üstteki yüzü. İki tane ucu var. Extremitas cranialis'i, extremitas caudalis. Arkaya bakan yüzü, öne bakan yüzü. İki tane de kenarı var. Margo lateralis. Nasıl oluyordu? Bu damarların çıkış, bir dakika, bir dakika.
Margo lateralis şurası, margo medialis şurası.
Ha. Margo medialis damarların çıkış giriş yaptığı yer. Birbirine bakan yüzleri margo medialis. Dıştaki de margo lateralis. Şimdi böbreklerde bu kapsulalar var. Kapsula serosa en dıştaki katman belli değil. Kapsula adiposa yağ tabakası. Kapsula fibrosa'daki buradaki bu beyaz kısımlar. Kapsula fibrosa. Daha sonra içine gelirsek şimdi korteks ve medulla olmak üzere ikiye ayrılıyor. Korteks renalis en dıştaki şu siyah katman. Korteks renalis.
Hı hı.
Medulla renalis de şu iç kısmı. Medulla renalis tamam. Daha sonra pars radiata var. Cortex renalis'ten medulla renalis'e bu geçiş yapan ince ince iplikler. Pars radiata. Pars radiata'dan sonra columna renalis. Şuradaki bu her bir yonca yaprağı şeklindeki oluşum. Columna renalis. Columna renalis'ten sonra piramides renalis'ler var. Şu her bir columna renalis'i düşünün, şöyle şu şekilde üçgen olarak düşüneceksin. O abi. Piramides renalis. En içteki beyaz kısım pelvis renalis. Daha sonra recessus terminalis. Bu ekudelere has olan pelvis renalis'in yanlardaki şu çıkmaz delikler, yani içindeki çukurlar. Çıkmaz adı recessus terminalis. Daha sonra papilla renalis var. Pelvise uzanan yer iç kısımda. Oradan ductus papillaris'i, ductus papillaris'in ucunda da foramina papillaris var, dışa akıttığı yer. Daha sonra böbreklerin içinde arteria interlobaris denilen damarlar var. Arteria interlobaris. Şu delikler. Arteria interlobaris. Daha sonra sığır böbrekleri ortadan birleşir. Teorik olarak domuzda ise yani susta dıştan birleşir. Diğer hayvanlarda ise tamamen birleşim yapar.
Birleşme nasıl yani bu birleşme?
Ben de bilmiyorum, hoca dedi işte. Burada bitiyor bu konu. Başka bir şey yok.